Merhaba arkadaşlar, Arda Gamer hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft e, çılgın modlarla oynayacağız. Yani diğer bir, yani benim koyduğum ismimle e, mod dünyası. Daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağ tık butona basarak e, kanalıma abone olup videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bu arada beş canlık bir tane şey varmış. Çüş ya, kemik hep kılıç çıktı. Üçer tane. Hani yok artık böyle bal yok cidden. Ee, biraz kasabilir arkadaşlar oyun. Hani normal kasar yani. Şöyle Ş- şöyle yapalım. Hazır kazma gelmişken bir dakika. Şunu şuraya şuraya alalım. Tamam. Nasıl geçiş yapıyorduk biz oraya ya? Yok. Vallahi unuttum ya. Bir dakika, ayarlar. Ha tamam, bak yine şey yapmış. Open backpack. Portrait şey olsun. P olsun da portrait'in P'si işte. Sonra tam diğer F nerede, onu bulmam lazım. O F durması lazım çünkü. K for desk K olsun. Sonra draw weapons. Ha bu weapon tam W. Tam onu biliyorum. My feet. My feet ne olsun? Hmm, Y olsun. Tamam. Next mi? Tamam, bunlar ikisi de eşit, aynı olsa da çalışıyor da. Şey, zoom şey diyor. Nerede bizim şey envanter? Tüm ekrana geçiş. Şu P mi? P mi bir deneyeceğim. P nerede? Pardon, bu şey, tamam tamam. Pardon. Ee, Allah Allah. Hmm. Hareket diyor. Junk suite, minimum, never point. Bir dakika, koşma ne? Şu an nerede ya? Koşma yok. Neyse. Teleport, create, my fit, block search, draw, dynamic, eşya, work, eşya kullan, special, ha special, special herhalde ya.
Bir dakika. iCraft Modcraft. Grevnik. Şey Z. Z'ydi herhalde. Bu arada arkadaşlar istediğim yere oturabilirim. Yani bu ben yani. Bu mod da var da. Şurada kalkalım, nasıldı? Böyle yapınca zaten imkansız geçmesi de. Allah Allah, hiçbir şey anlamadım ha. Envanterden bir şey mi ki? Harbi unuttum ya. Daha bakacağım ben. P olmadı. O şey açıyordu, tamam. Babası biliyorum. Hmm, zoom in falan diyor. Bunları geç. Check suite falan. Bunları biliyorum. Map mode, waypoint group. Underground map mode, block search, draw weapons. Dynamic lights. O koşma buradaymış zaten. Special Z Sabotage. Neyse arkadaşlar, ben hemen e, öğrenip geliyorum. E, evet arkadaşlar, döndüm. Şu ışıklar var. F dokuza bastığım için bir dakika. Tamam arkadaşlar, düzelttim. E, arkadaşlar neden olmadığını anladım. E, şey yeni sürümü çıkmış bir yedi onda. E, ben de şey yaptım, bir de W'ye basınca oluyor. Onu da öğrendik. Öğrendik aynen. Şimdi ne yapacağım? Hmm, şöyle. Yok, bunu kullanmış olur. Ya. Kır şunu. Bir dakika ya, benim bir de şey olmasın. Tamam, buldum buldum. Şuraya şunu koy. Bir elime de kılıcımı alayım. Buraya da şunu koy. Tamam. Şöyle yapalım. Da şöyle yapalım da. Kırarız şöyle iki dakika. Şöyle. Tabii e, neden böyle yapıyorum? Çünkü arkadaşlar şey modu var. E, ış, e, meşale elinde tuttuğunuzda e, yanıyor. Yani etrafı aydınlatıyor. Yani e, hiç kararmayacak. Şöyle kıralım.
Bakın çıktığım anda kararır. Hani elime alınca şu Dynamic Light da zaten oydu. Bir de arkadaşlar hani bayağı bir uzun sürdü. Ee, bir beş on dakikadır uğraşıyordum mod için. Şu kır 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 kır. Bakın şimdi çıkacağım. Hop karanlık, karanlıklaştı. Ve mouse gitti. Ha, tamam. Şöyle kır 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 kır. Şu beyazlık var. Onu bilmiyorum ama yani texture pack şu an bendeki texture pack, yani benim benim texture pack'im olması lazım. Çünkü o beyazlık bir tek onda var. Onu düzeltirim yani. Hadi bakalım. Kır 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 kır. Şöyle altmış taş olması lazım. Hemen bakalım. otuz olmuş. Akşam olmadan evimizi de yapmamız lazım ya. Tamam otuz iki olsun ya da ya bırak salla. Akşam olmadan çünkü evimizi yapmamız lazım. Bu da çok kötü olur. Şöyle crafting table'ımızı yapalım. Bir dakika arkadaşlar, ben bir şey bakacağım. Ha şurada. Bu ne diyorsunuz arkadaşlar? Geri dönüştürücü masası. Mesela elmas kılıç koyuyorsunuz. Size iki elmas bir çubuk veriyor. Şimdi böyleymiş. Tamam ben bunu yaparım bir ara. Elmasım olsun. Geri dönüştürücü şey yapacağım. Çünkü bu kemik falan bunları kullanacağımı düşünmüyorum. Bir de ben niye bunu koydum değil mi? Şu kemiği çıkar. Ha bunu koy. Şimdi şu crafting. Aa doğru. Şeyden çık. Ya al şunu. Sinir oldum. Tamam şimdi şeyden çık. Ee, şunu koy. Hey çabuk ha. Şöyle yap. Aa! Balta. Ee, arkadaşlar şu an galiba şey yok. E, Treecapitator yani e, Timber modu bence ağacın altına kırınca hepsi dökülür ya. O mod yok galiba şu an. Evet aynen yok. E, o modu da e, gelecek bölüme hazır olur. Neyse arkadaşlar şimdi de videoyu bitireyim zaten. Çok bir şey yapamadık ama olsun. Bunlar ne? Penguen. Penguen mi var? Ana şunlara şunlara. Şunlara bayağı. Bölümün adı Buz olmayan yerde bir dakika, bir şey düşüyor mu? Yok. Bölümün adı Yeşillik alanda penguen gördüm. Bu ne? Hede dog. Saldırmıyor. O ne? Sting. Neyse arkadaşlar. Ee, yine e, daha fazla gelmesi için video beğenmeyi unutmayın. Sağ tıklayıp butonuna basarak kanalıma abone olup videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bye bye.